Müşteriye cihaz gösteriyorduk. O sırada içerisi bir anda doluştu. Tabii müşteri oturdu, baktı cihazı inceledi. Ben de ürün hakkında bilgi veriyordum. Sonra içerisi bir anda doluşunca tek başımıza olunca kasada ilgileniyorduk. Sonra müşteriye baktım, usul usul yani kamera kayıtlarından da görebilirsiniz. Gizli bir şekilde telefonu içerisine atıyor ve sonra devam ediyor yürüyerek çaktırmadan. Sonra fark ediyoruz olayı, hemen çıkıyoruz, tabii yetişemiyoruz bu durumda. Biz de mağduruz. Nasıl bir şey yapacağımızı biz de karar veremedik.
Nasıl fark ettiniz peki olayı?
Nasıl fark ettik? Baktım ya telefonlara, cihazlara baktım. Bir tanesi var ama fakat iki tane cihaz göstermiştik. Diğer cihazın olmadığını görünce hemen anladık ve olaya müdahale etmeye çalıştık.
Söyleyeceksiniz.
Yani çok yanlış bir şey, yapması çok yanlış bir şey. Ya eğer yani imkanımız var, yardım edebiliriz. Yani hırsızlık çok yanlış bir şey. Büyük suçları var, büyük sebepleri var. Yani yanlış bir şey ya, kınamak lazım, kınıyorum.
Hepsini 1 TL ile mi yaptı ödemeleri?
Evet, hepsini 1 TL ve 50 kuruş olmak üzere ödeme yaptı. Fakat şöyle bir acemilik de yaptı. Bizim sistemimizde kimin ödeme yaparsa isim, soy ismi, numarası olarak gözüküyor. Hem hırsızlığını yaptı hem bilgilerini bıraktı. Aradığımız zamanda da mesela ismini soy ismini söyledik. Yanlış yani kardeşinin ismini söyledi. Kardeşinin ismini vererek onun da bilgisini aldık. Kardeşinin ismini söyleyerek bize danıştı. Fakat kendisinin olduğunu öğrendik. Yani arıyoruz, açmıyor. Telefon numarası, bilgileri de var. Ama yani meşgule atıp duruyor sürekli.
Evet, telefon numarasını bıraktı.
Evet, evet.
Arıyorsunuz, meşgul atıyor. Nasıl gelmişti size?
Şahıs ödeme yapmaya geldi. Ödemesini yaptı. Bir de verirken mesela çok bozuk verdi, çok bozuk para verdi.
Senden de devamlılığı